Merhaba herkese. Arkadaşlar bana çok güzel sorular geliyor. Beni de geliştiren sorular geliyor. Bazen bir soru geliyor, diyorum ki bu ne ya acaba? Gummy Smile'da öyle oldu. Bir takipçim demiş Gummy Smile için bir videonuz var mı? Ben bulamadım falan. Ben böyle kendi kendime dedim Gummy Smile ne ya? Yani buna Gummy Smile dendiğini bilmiyormuşum ben öncelikle. Gummy Smile denen şu şey şu arkadaşlar. Hani bazı insanlar güldüklerinde böyle diş etleri görünür ya kocaman. Bu insanların genelde dişleri de kısa oluyor. Daha kısa bir dişleri oluyor. Diş etleri uzun oluyor. Güldüklerinde böyle diş eti çok görünüyor. Şimdi yüz yogasıyla buna, yani doğal yollarla buna bazı tabii ki önerilerim, çözümlerim olacak ama bazı şeyleri de beceremeyiz. Sonuçta diş etlerini kısaltamayız, dişlerini uzatamayız bu insanların doğal olarak. Ama ne yapabiliriz? Birincisi doğru şekilde gülmeyi öğrenmemiz lazım. Bunu hem göstereceğim hem bir hareket göstereceğim size gülüş çalışmak için, hem de buraya bir masaj göstereceğim. Şimdi öncelikle doğru şekilde gülmeye çalışmak diyorum ya, garip gelebilir ama geçen bir özel ders yaptım mesela biriyle. Yani gülemiyordu. Dudak kenarları, gülmek nasıl olur? Dudak kenarları yukarı gider arkadaşlar. Bakın şöyle olur. Bunu yapamıyordu. Yani böyle aşağı falan gidiyordu dudak kenarı. Yani o kadar bazı şeyleri yapmaya yapmaya kaybetmişiz ya da yanlış yapmaya alışmışız ki. Şimdi doğru bir gülüş ne olmalı? Bunu bir konuşalım. Dudak kenarları yukarı gitmeli dediğim gibi. Yani yukarı yönlü, bakın aşağı değil, yana değil, mümkünse yukarı. Böyle bir C şekli oluşması lazım. Üst dişler görünsün tabii ki. Gummy Smile'daki kadar olmasa da. Ama alt dişler görünmesin. Ve burnumuzu rahat bırakacağız bakın. Böyle gülen insanlar var. Bu da iyi değil. Burnumuz rahat, dudak kenarları yukarı. Şimdi bunu nasıl çalışabiliriz? Bunu daha önce de göstermiştim. Burada da göstermiş olayım. İşaret parmakları bakın kaz ayağı bölgesinde, kaz ayağı olmasın diye. Orta parmaklar da burnumun kenarında duruyor. Şimdi ne yapacağım? Dudak kenarları yukarı gidecek şekilde gülüyorum bakın. Ve rahatlatıyorum. Burnumu sabit tutmuş oluyorum. Yukarı kalkmıyor. Burun deliklerim açılmıyor. Hatta parmaklarla bakın birazcık aşağı yönlü bir burnumu uzatmaya çalışıyorum. Hafif aşağı böyle bir şey yapıyorum yani. Buraların top top olması lazım. Gülerken dudak kenarları yukarı giderse yanak çalışır. İstediğimiz bir şey. Yani gummy smile'ı olan arkadaşlarım bir bunu çalışmasını öneririm. Dudak kenarları yukarı gitsin. Yani şurası değil. Şuranın o kadar yukarı gitmesine gerek yok gülerken. Gerekirse elleriyle burayı tutsunlar ve Dudak kenara çalışsınlar. Bu size ilk tavsiyem. İkincisi de masaj arkadaşlar. Şimdi gummy smile olan kişilerde bu kas çok oynak. Tamamen böyle yukarı çıkıyor yani, düşünün. Dolayısıyla buranın rahatlaması gerekiyor. Bunun için size ağız içi masaj önereceğim. Ne yapabilirsiniz? Çok basit. İşaret parmaklarını bakın içeri sokuyorum. İçeride böyle yavaş yavaş aşağı doğru uzatıyor. İçerideki parmak uzatıyor. Bu aynı zamanda dudak da dolgunlaştırır arkadaşlar. Gummy smile olan kişilerin dudakları da çok incedir, üst dudağı. Yani hem burayı biraz rahatlatır hem de biraz dudak dolgunlaştırır. İçeride böyle yavaş yavaş, bakın üstteki elim bir şey yapmıyor. İçerideki elim biraz aşağı aşağı doğru sıyırıyor. Bunu böyle her gün yapıp kendinize doğru gülüşü öğretmeyi öneririm. Bakın hemen bir dudaklar kalınlaşıyor, dolgunlaşıyor ve içerideki kas da rahatlamış oluyor. Gummy smile'ınız varsa doğal olarak ne yapabilirim diye düşünüyorsanız, bir, bu doğru gülüşü burayı sabit tutup böyle biraz alışınca da böyle yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu masajı her gün yapmanızı öneririm. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum herkesi.